Hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Sabah kapanışı yaptım <laughs> ama biraz böyle acele acele oldu. Çünkü Mehmet Ali ile işimiz var demiştim. Mehmet Ali ile ne işimiz vardı? Ben size demiştim zaten. Mehmet Ali bu arabadan fazla elektrik alamadı. Bu araba bizimle fazla durmaz diye. Arabanın gerçekten çok sorunları çıktı arkadaşlar. Ve arkadaşı da sağ olsun söylememiş bu kadar problemli olduğunu arabanın. Öyle olunca Mehmet Ali de dedi yani kendimi de kandırttırmam. Sonuçta parayla aldık biz de. Ondan sonra şimdi arabayı geri iade ettik geldik. Mehmet Ali şu dakikadan itibaren arabasız. Yani arabayı verdik geldik şimdi arkadaşına. Annemlere geldik. Dün Hifa annemlere gelmişti. Biliyorsunuz dün halamlar bizdeydi. Annemler de akşamüstü geldiler. Hep beraber oturduk, güzel bir akşam yaptık. Hifa akşam anneanneme gitmek istiyorum dedi. Çünkü bugün de zaten buraya geleceğimiz belliydi. Annemlere geleceğimiz belliydi. Öyle olunca şu çift demin geçerken çok baktılar. <laughs> Biraz utandım. Neyse ondan sonra Hifa da buraya gelmişti zaten. Bize sabah kalktık hemen apar topar ben bu ortalığı toparladım. Dün zaten halamlar o kadar her şey peş peşe geldi ki önce halamlar çıktılar hemen. Onların çıkmaları gerekiyordu. Ondan sonra onların arkasına hemen biz annemle kalktık, bir temizlik yaptık. O da gitmeden hemen beraber temizleyelim dedi. Ortalığı toparladık. Annemler gittiler. Onların arkasına sonra ben Yusuf Selim'i yatırdım derken gerçekten o kadar da yorulmuşum ki çok güzel bir akşamda. Allah razı olsun. Sağ olsunlar, evimizi şenlendirdiler. Hediyeleri için de ayrıyeten teşekkür ederim. Sağ olsun halam düşüncelidir böyle şeylerde. Ben işte senin neye ihtiyacın olduğunu bilmiyorum. Sen kendin al diye Gutschein yaptırmış. Bakalım inşallah güzel bir şey alma niyetindeyim. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi annemlere geldik. Yukarıya çıkacağız arabamıza. Güç bela bir park yeri bulabildik. Bugün burası niye bu kadar kalabalık onu da anlamadım. Şimdi annemlere çıkacağız Yusuf Selim'le beraber. Yusuf Selim'in canı mı sıkılmış? Mam mı? Nerede mam? Oraya gidemeyiz. Kapalı oğlum. Bugün pazar. Ya bugün pazar. Bu alışveriş sevdan hiç hoş olmadı biliyor musun? Ama her ya kapalı. Kapıları kilitli oğlum, girilmiyor. Bugün pazar, girilmiyor. Biliyor musun? Bugün pazar, hiçbir yer açık değil. Şimdi eşimi de işe bıraktık, oradan buraya geldik. Aslında zaman olarak yetiştirebilseydik o bizi annemlere bırakıp arabayla gidecekti. Şimdi akşam bir de Mehmet Ali nasıl geri gelecek? Bugün son gün arkadaşlar. Yarın oruçlu olacağız inşallah.
Ne ara geçti bir sene, inanılır gibi değil. Gerçekten günlerin, saatin hiçbir önemi yok. Hele hele belirli bir yaştan sonra yani annemler falan derlerdi de gerçekten pek inanmazdık. İnsanın yaşı ilerledikçe zaman kavramı da daha çok farklılaşıyormuş. Anında geçiveriyor yani, hiç haberimiz olmuyor. Bir sene ne ara geçti, ne ara geldi. İnşallah hakkıyla Ramazan-ı Şerif'i ihya edebilmek nasip etsin Hazreti Allah. Yani herkesin Ramazan-ı Şerifi şimdiden mübarek olsun. Yani siz bu videoyu muhtemelen 2 gün sonra <laughs> falan göreceksiniz. Ama ben şimdiden hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik etmiş olayım. Ve şimdi annemlere çıkalım. Hadi bakalım küçük adam, aç kemerini, anneanneye gidelim. Evet arkadaşlar, annem kiler odasını güzelce hazırlamış. Hamur işi yapacağız birazdan. Dedik Ramazan-ı Şerif'ten önce bir kere daha şöyle bir hamur işi yapalım. İçleri de hazırladık demin. Şöyle kıymalı, biraz lahmacunu andıran bir iç var. Şurada cevizli, soğanlı. Bunu mutlaka deneyin. Çok güzel oluyor. İçine tuzunu koymamış herhalde. Tuz ve kırmızı biber de çok güzel yakışıyor. Burada peynir, soğan, maydanoz var. Burada da ıspanaklı var arkadaşlar. Ispanak, peynir, sarımsak, sucuk koyduk içerisine. Baharat olarak da her zamanki gibi tuz, kırmızı biber ve sıvı yağ koyduk. Altında hamur yoğurmuş. Ben gelin olduğumda biz bu evde oturuyorduk arkadaşlar. Ailemle beraber, yani 4 odalıydı, 4 odalı bu ev. Biz gittikten sonra ben evlendim. Kardeşim evini ayırdı. Yani kendi evine çıktı. Öyle olunca annem de yan odayı çocuk odası yaptı. Hifa, Yusuf Selim geldiklerinde orada kalıyorlar. Orada mesela küçük bir oynama köşeleri var. Yatak, ondan sonra dolap var. Bu odayı da kiler olarak kullanıyor. Yani böyle fazlalıkları burada, dolap falan. Burası benim odamdı. En son ben evlendiğimde burası benim odamdı. Yani dolapların içerisine kendi mantoları falan, <laughs> bizim bile evlerde fazlalık olan şeyleri buraya getiriyoruz. Yani bu odayı öyle kullanıyor. Buzluğu var. Şöyle bir tane gardırobu var. Yani kullanmadığı halılarını falan hep buraya koyuyor. Bir de bu odanın kaloriferini hiç yakmıyor. Sebzesini, meyvesini, çok da serin oluyor bu oda. Öyle olunca burayı böyle kullandı. Böyle hamur işi falan yapacağımız zaman mutfakta yapmak <laughs> istemediğimizde burada yapıyoruz. Yani onun için hem koku bütün eve de dağılmıyor. Böyle ta başta kalıyor. Yani burası öyle bir oda arkadaşlar. Şimdi annemle hamur işi yapacağız. Annem geliyor şimdi. Ondan sonra başlarız yavaş yavaş. Kardeşim gelecek. Kardeşimin kız arkadaşı gelecek. Babam evde derken yani böyle güzel bir pazar yapalım dedik. Şimdi yavaş yavaş başlayacağız. Ben en son hazırlıklara başlayayım. Hemen şu tahtanın üzerini tekrar sileyim demin çünkü orada cevizi karıştırdık. Ondan sonra tahtayı silelim. Oklavalar gelmiş. Şeyler, fişleri falan takalım. Ondan sonra yavaş yavaş başlarız. Güzelce. Yani bugün hamur işi günü.
Dayım görseydi derdi şimdi aha Anadolu kadını sana.
Çok güzel portakal mı? 150 TL'ye düşün. Koskoca portakal ağacı görmüş. Ben de dedim hemen dedim Songül'e al dedim. Alacaksın alacaksın diyor. Orayı keşfettiğim çok iyi olmuş diyor. Ta ben o çiftliğe gülleri oradan aldıydım.
Ha, iyi dikme gül de 150'ye iyiymiş yine.
Ben düşün o sene 5 tanesini 100 liraya aldıydım.
Of.
5 tanesini.
E o güller ne oldu anne?
Ama o zamanlar getirdik ya tüm anneannenin totobağında.
Ha.
Biri ikisi tutmamış gerisi.
Hayır onlar nasıl güzeldi bir de.
Ay hem de o ne kadar en pahalı gülüdü.
Yani bayağı iyiydi onlar.
İşte bir sene şey olmadı ya bakılmayınca.
Yani.
Ondan sonra götürdüler. Ben buradan aradım da sökün götürün diye.
Hmm.
O bir sene beklemeseydi
Aynen aynen bayağı o sene bile yani çok güzeldi o güller.
tüm açtıydı. Ama ne bakıyordu terslerle gübre. Beş dayım da bir gül hastası ya.
Hadi sever miydi o da?
Onun evinin önü bizim şu oda kadar sırf gül.
Yok artık.
Hep aşı böyle o mis gibi kokan. Adam tam bir gül hastası.
Yok artık.
O diyordu işte dayım şöyle et böyle et işte şu ters koy.
Ha.
Sula, su şey geldi bir sula. Ben gitmeyince bir iki gün hemen suluyordu.
Yok artık. Beş dayının da rahmetli dedemle akraba olduğu nasıl belliydi biliyor musun? O neydi o girdiğimizdeki o ilk kapının oradaki yer falan.
Yemek yedi çağırdılar da ay şöyle yemek yedi.
Nasıl yediniz?
Yemedim ben işte yani.
Ay asıl annenle ne rahat oldu biliyor musun?
Evet dayım da öyle diyor.
Toki ay ay.
Yani diyor kadın ne iyi şeymiş diyor.
Ya
Kalbi temizmiş diyor. Aman oğlum rahat ede kaldım diyor diyor.
vallahi. Evde olacaklarını bilsek arardık şu ortamı bir de anneannem <laughs> görürdü.
Kalkayım sıcacık diyor. Bugün zannetmiyorum. Dün kar yağıyordu.
Ya. Amanın. Yok artık.
Biz de iki bağdan çalışalım.
Maç mı var?
Allah bilir ne zamanın maçını seyrediyor.
Dün araba yıkamaya gittik. Yusuf Selim gözlerini battaniyeyle kapatıyor. Önce eliyle kapatıyor. <laughs> Sonra şeyi.
İçindeydiniz. Bugün mü?
Dün size gelmeden önce arabayı da yıkayalım da dedik çocuklarla.
Dün siz bize gelmediniz. Ha, çocuklara gel.
Çocukları bırakmaya geldik ya alışverişten sonra.
Hmm.
O gün gittiğimizde Mehmet Ali fazladan kart aldıydı. Çocuklarla niye ben gidemiyorum ya, yani çocukları arabada bırakıp kart almaya içeriye.
Hmm.
Sıkıntı olmasın diye 3-4 tane kart aldıydı o gün.
Hmm.
Hava da iyi, arabayı da yıkayalım. İyi dedim, haydi çocuklar da buradayken yıkayalım sonra gidelim. <clears throat> Şunu artık alalım. Anne bunlar pişiyordur değil mi ya?
Kızarsın işte.
Yani kızar diyor da iki tarafı da kızarıyor. Bu gene düşer ki bir yerdeyiz. Anneannem arıyor. Görüntülü bakalım açabilecek mi?
Görüntülü açamıyor.
Dur bakayım deneyelim.
Daha arkadaşlar.
Gelmişler midir diyeceğim bugün. Kapatıyor. Anneanne! <laughs>
Ne yaptın Hülya?
Ne yapayım anneanne, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi börek mi yapıyorsunuz?
Hey annemle börek yapıyoruz.
Kız değil mi?
Ha, sen Hülya annen değil miymiş?
O annem annem, ben buradayım.
Ha, sen Hülya'sın, dur yeni bildim.
Hey hey.
Sesini ben de bu kafayı niye bunda atmış da bilemedim.
<laughs> Ekmek yapıyor ya.
Ha, bizim Ramazan ekmeği mi yapıyorsunuz?
Yok, biz Ramazan'dan önce ekmek gidiyoruz.
Mesela Ramazan ekmeği bitmedi mi?
Yok, bu sene yapmadık annenle. Bu sene annem çok faal çalışıyor, onun için vakit olmadı.
O kan kaslar gibi çalışıyor.
Evet vallahi.
Neredeymiş?
Sen neredesin?
Ben Hatice yengeyim oradayım.
Ha tamam. Hepsine çok çok selam söyle.
Sağ ol ciğerim, öpüyorum ben de seni.
Ben de seni çok çok öpüyorum annenle. Haydi görüşürüz yine.
Bizim Hatice yengem mi?
Bizim Hatice yengem. Alem'in Hatice yengem mi?
Evet, Alem'in Hatice yengem.
Tamam, çok çok selam söyle. Hepinizi çok çok öpüyorum. Tamam mı?
Anam canım Hülya'm ne yapıyor?
Ne yapalım Hatice yenge, iyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Anam bugün anneannem geldi benim yanıma da çok mutluyum Hülya.
Ay ne güzel olmuş Hatice yenge vallahi.
Evet, çok öpüyorum canım seni, Allah'a emanet ol.
Ben de çok çok öpüyorum Hatice yenge. Hadi annene, ben seni fazla tutmayayım. Sonra yine ararım, konuşuruz, oldu mu?
Ya anam bir daha görünmedi, görünsün bir.
<laughs>
Çok hiç müsait değilim.
Annemin başı kundak olunca beni gösterme diyor.
Estağfurullah.
Evet. <laughs> Yani.
Ne yapıyorsun yenge, nasılsın, iyi misin?
İyi pek kadın yengem maşallah.
Allah iyilik versin, sağlık versin annenle.
He.
İyi haydi
Ramazanınız da hayırlı uğurlu olsun.
Hey annenle, Ramazan mübarek olsun. Şimdiden dedim arayayım.
Ramazan mı yarın?
He.
Bizim için çıkıp geldiyse hiç gelmesin.
<laughs> Bilmiyorum bakalım ne öreceğiz bu sene.
Vallahi bilmem, benim için niye geldiyse gelmesin yani.
<laughs>
Biz pek müsait değiliz.
Müsait birini bulurum, merak etme.
Orasını ben bilmem.
<laughs> Yani.
Ama siz müsaitsiniz, size gelsin.
Ya artık yapacak bir şey yok, birine gelecek.
Ya ben sabahtan ayrıldım dedim ki şu yengem diyorum ki demişti kime tanıştı da geldi.
<laughs>
<laughs>
Doğru.
Aynen öyle. İyi.
Alemim ne yapıyor ya?
Sağ ol Hatice yengem, siz de haydi görüşürüz yine.
Tamam yengem sağ ol. Hadi.
Hadi öpüyorum çok anneannem.
Öpüyoruz biz de.
Teşekkür ederim annene. Haydi görüşürüz gene. Haydi öpüyorum seni çok.
Hani çocuklar hani ya?
Öbür tarafta babamla oturuyorlar içeride.
Onları da öp kuzum benim ucu.
Tamam annene, tamam. Tamam, haydi görüşürüz. Öpüyoruz seni çok. Haydi görüşürüz.
Ay tam bir şey diyordu, elim değmiş oldu.
Annene diyor.
Hey, sana da selamımı söyle diyordu.
Maalesef. Başkaları da var herhalde.
Herhalde ev kalabalık da onun için ben de uzatmadan Hatice yengem olsa sırf sorun olmazdı da.
Yani
Ya da toplandılar mı? Hatice yengem bile yakın mı anneannemin ev? Değil mi?
pek yakın değil. Hatice yengen ki ilk eski Tokiler.
Ha. Yani hayır, komşu olsalar ne iyi olurdu. Köyde komşu, şimdi Toki'de komşu.
Aman işte anneannem yürüyüş yapıyor ya, muhtemelen yine yürüyüşten gelirken oraya girdi.
Anam ne azimli kadın ha, atom karınca gibi.
Günde bir saat.
Allah'ım ya Rabbim.
O karda, kışta hiç ara vermedi yani.
Bak hele görüntülü de nasıl güzel açtı telefonu. <laughs> Bence kendi açtı çünkü Hatice yengem sonradan geldi sesinden bildim deyip de.
Acaba kendimi açtı. Ben hiç görüntülü aramıyorum. Dayın yine oldu muydu?
Yani.
Dün Esma'yı görüntülü aradım ya. Dayın hiç haberi yok, görüntülü aradım da arabada gidiyorlar. O bana mezardan fotoğraf atınca ben öyle.
Evet arkadaşlar, toparladık buraları. Sacımızı burada açıkta bıraktık. Şöyle dünkü benim yaptığım salataları da koyduk ortaya. Ben biraz fazla kaçırmışım salatayı. Şöyle böreklerimiz burada. Burada da sıkmalarımız var. Bu sıkmalar cevizli, soğanlı olanlar. Buradakiler de ıspanak, kıymalı ve peynirli olanlar. Şimdi bizimkiler de geldiler. Birazdan sofraya otururuz. Çayımızı falan da getirelim. Böyle biraz yer sofrası <laughs> kıvamında yaptık bugün.
Ay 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 ayağım kıyım.
Arkadaşlar eve geldik şimdi. Mehmet Ali'yi de aldık geldik. Onun için biraz geç kaldık. Yusuf Selim arabada uyuyakaldı. Mehmet, kız arkadaşı ve annemlerle bayağı güzel oturduk, sohbet ettik falan derken saat nasıl geçti hiç anlamadık. Pazar günümüz bayağı dolu dolu geçti. Şimdi evimize geldik. Çocuklardan dediğim gibi Yusuf Selim uyudu. Hifa da hemen şimdi pijamalarını giyip yatağa yatacak. Ondan sonra da işte bakalım. Yarın Ramazan-ı Şerif'in ilk günü. Ben de şimdi Mehmet Ali'ye hemen yemek hazırlayacağım. O da karnını doyuracak. Biz annemlerle yedik bir şeyler. Olsun. Siz bu videoyu biraz sonra göreceksiniz. Hayırlı sahurlarınız olsun inşallah arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı, bereketli Ramazanlar.